Amerika Birleşik Devletleri'nin Ohio kentinde yaşayan Gloria Mcintosh son derece yoğun bir hayat sürüyordu. Yazarlık yapan kadın bir yandan evde yeni kitabını bitirmeye çalışırken bir yandan on yaşındaki oğlu ve on sekiz aylık bebeğiyle ilgileniyor, günün büyük bölümünü onlara ayırıp ev işlerine de yetişmeye çalışıyordu. Böyle bir durumda zaman zaman çok yorulan Gloria, geceleri de bebeğini kontrol etmek için odasına bir kamera sistemi kurmuştu. Ancak bir gece on yaşındaki Mason'ın bebek odasına girdiğini gördüğünde gözyaşlarını tutamadı. Tek çocuk için yeni bir bebeğin duyurulması bazen oldukça yıpratıcı olabilir. Artık anne ve babasının favorisi olmayacağından korktukları için paniğe kapılırlar. Ancak bu duyguları zamanla azalır ve hayatlarını paylaşacakları kardeşlerini sevmeye, sahip çıkmaya başlarlar. Kardeşlerin çoğu kıskançlık dönemi geçtikten sonra güçlü bir bağ kurar. Ama bu gerçekleşene kadar birçok ebeveyn onların küçük kardeşlerine zarar verebileceklerinden korkar. Gloria Mcintosh da tam da bu korkuyu yaşıyordu. sekiz yaşına kadar evin gözdesi olan Mason, küçük kardeşi doğduktan sonra kendisine gösterilen ilginin azalmasından şikayetçiydi. Her zaman küçük kardeşinin gölgesinde kaldığını, anne ve babasının onu artık eskisi gibi sevmediğini düşünüyordu. Gloria ve eşi onunla bu konuda uzun uzun konuşsa da çocuğun fikrini değiştirmeyi başaramamışlardı. Gloria çok yorulduğu bir günün gecesinde odasında uykuya dalmak üzereyken on sekiz aylık Grayson ağlamaya başladı. Genç kadın gidip onunla ilgilenmesi gerektiğini biliyordu ama bir türlü yataktan kalkacak gücü kendinde bulamamıştı. Yanında uyuyan eşi ise durumdan habersizdi. Genç kadın sonunda toparlanıp kalkmak üzereyken kameradan Mason'ın bebeğin odasına girdiğini gördü. Çoktan uyuduğunu düşündüğü büyük oğlunu Grayson'ın odasında gören kadın endişelenmişti. Ama yine de ne yapacağını görmek için odaya gitmedi ve kameradan yaşanacakları izlemeye karar verdi. Mason ışığı açıp kardeşinin yanına geldiğinde Gloria adeta nefesini tutmuş bir şekilde onu izliyordu. Küçük kardeşine zarar verebileceğini düşündüğü oğlunu engellemek için her an koşmaya hazırdı. Ama beklediği gibi olmadı. Grayson'ı beşiğinden çıkaran Mason, onun en sevdiği oyuncakları önüne koyarak oyun oynamaya, onu eğlendirmeye başladı. O ana kadar çok gerilen kadın Mason'ın sonunda kardeşini sahiplendiğini gördüğünde gözyaşlarını tutamadı ve ağlamaya başladı. Yaklaşık yarım saat boyunca kardeşiyle oyun oynayan Mason sonrasında onu yeniden beşiğine koydu. Ama bebeğin uyumaya niyeti olmadığını gördüğünde kendisi de yanına girerek onu uyutmayı denedi.
Gloria artık yanlarına gitmenin vaktinin geldiğini düşündü. Odaya girdiğinde Mason'a neden kendisine haber vermediğini sordu ve “Senin çok yorulduğunu biliyorum, biraz uyuman için sana yardımcı olmak istedim” yanıtını aldı. Bu cevapla çok duygulanan kadın oğluna sarılarak teşekkür etti ve iki çocuğunu da yataklarına yatırıp uyumalarını sağladı. Gloria ertesi gün kamera kayıtlarını TikTok hesabından paylaşarak yaşananları anlattı. Mason gibi bir çocuğa sahip olduğu için çok şanslı olduğunu yazdı. Kısa sürede viral hale gelen videoya binlerce yorum geldi. Çoğu anne aynı kaygıyı kendilerinin de taşıdığını belirtiyor, bu güzel ilişkiyi kendi çocuklarının da kurması için dua ettiklerini söylüyorlardı. Pek çok zorluğu olsa da çocukların kardeş sahibi olmanın değerini mutlaka anlayacağı görüşünü paylaştılar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.